Evet arkadaşlar. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Doğrusal bir yörüngede diyor duruştan harekete geçen bir otomobil düzgün hızlanarak 20 saniyede 800 metre yol alıyormuş. Buna göre otomobilin hızlanma ivmesini soruyor arkadaşlar. Ne diyor bana? Düzgün hızlanarak ne kadar yol alıyor? 800 metre. Ne kadar sürede? 20 saniyede. Hemen bir hız zaman grafiği çiziyorum. Ve T grafiği. Ne diyor buna? Düzgün hızlanıyor diyor. Şöyle çizdim arkadaşlar. Kaç saniye? 20 saniye. 20 saniye sonunda bir hızım olsun. Bu hızıma ben ne diyeyim arkadaşlar? V diyeyim. Şimdi hız zaman grafiğinin altında kalan alan bana neyi verecektir arkadaşlar? Hız zaman grafiğinin bu altında kalan alan bana yer değiştirmeyi verecektir. Ve ne kadar diyor yer değiştirme için? 800 metre diyor. Demek ki ne kadar yer değiştiriyormuş bu hareketle? 800 metre. Şu grafiğin alanını buluyorum hemen şimdi. Ne yazıyorum? V çarpı 20 bölü 2. Üçgenin alanında bu bana neyi vermeliymiş arkadaşlar? 80'i vermeli. 800'ü vermeliymiş. 800 metre. Dolayısıyla buradan V eşittir ne çıkacaktır? Şurası 10 oldu. 800 bölü 10'dan 80 metre bölü saniye çıkacaktır arkadaşlar. Bunu bulduk. Şimdi gelelim. 80 metre bölü saniye bulduk. Grafiğin eğimini kullanarak ivmeyi bulacağız. A eşittir diyorum. Ya eğimden gidersiniz ya da şöyle yaparsanız. 20 saniyede hızımı kaça çıkartmışım ben? 80'e çıkartmışım. Kaç kaç çıkar her saniyede? 4 4 çıkar. O zaman ne derim ben? 4 metre bölü saniye karedir derim buradaki ivmemiz arkadaşlar. Şimdi geliyorum bir diğer soruya. Şehirler arası yolculuk yapan bir tren 72 km bölü saat hızla hareket etmektedir. Tren düzgün yavaşlayarak 10 saniyede duruyor. Buna göre diyor tren yavaşlamaya başladıktan duruncaya kadar kaç metre yol almıştır diyor arkadaşlar. Yavaşlamaya başladıktan duruncaya kadar. Yine aynı şeyi yapacağım. Yalnız burada ne verilmiş bana? 72 km bölü saat. Sonuç ne istiyor? Metre istiyor. O zaman ben şunu bir metre bölü saniye çevireyim. Burada şuna dikkat edin. Metre bölü saniyeden kilometre bölü saate geçerken çarpı 3,6, kilometre bölü saatten metre bölü saniyeye geçerken de bölü 3,6 yapıyorsunuz arkadaşlar. Bunun şeyi budur. Her seferinde 1000'le çarp ne bileyim 3600'e bölü şudur budur uğraşmaya gerek yok arkadaşlar. Şimdi hemen ben şu 72 kilometre bölü saati kaç yazarım? 3,6'ya böleceğim, bakın dikkat edin. Kilometre bölü saatten metre bölü saniyeye geçiyorum. Kaça bölerim o zaman arkadaşlar? 3,6'ya. Bu nedir? 20 metre bölü saniyedir. Metre bölü saniye dönüştürdük şimdi. Tren yavaşlayarak ne yapıyormuş? Dikkat edin, 10 saniyede duruyormuş.
Hız zaman grafiği ve T grafiği, yavaşladım ve durdum arkadaşlar. Hangi hızdan başladım yavaşlamaya? 20'den. Kaç saniyede durdum arkadaşlar? 10 saniyede. O zaman şu grafiğin şu alanı bana neyi verecektir? Yer değiştirmeyi. 20 çarpı 10 bölü 2 eşittir. 200 bölü 2'den 100 metre yer değiştiriyormuş deriz arkadaşlar. Evet, geliyorum bir diğer soruya. Diyor ki düz bir yolda durakta yolcu aldıktan sonra harekete geçen otobüs 10 saniye boyunca 4 metre bölü saniye kare ivmeyle hızlanıyor. Daha sonra 5 saniye boyunca sabit hızla gidip bir sonraki durakta durmak için frene basıyor ve 8 metre bölü saniye kare ivmeyle yavaşlayarak tam durakta duruyormuş arkadaşlar. Bizden istenen ne burada? İki durak arasındaki mesafe. Hemen ne çiziyorum yine bir VT, yani hız zaman grafiği çiziyorum. Şimdi ne yapıyoruz? Duruştan harekete başladım. 10 saniye boyunca hangi ivmeyle hızlanıyorum? 4'lük. Her saniyede hızımı 4, 4, 4 artırırsam şuradaki hızım ne olacaktır arkadaşlar? 40. Ondan sonra ne yapıyor? 5 saniye boyunca sabit hız. Bakın hızımı hiç değiştirmedim. 15. Sonra ne yapıyor? Bir sonraki durakta durmak için frene basıyor ve 8 metre bölü saniye kare ivmeyle yavaşlayarak durakta duruyor. Şimdi bu sefer hangi ivmeyle yavaşlayacağım? 8, 8, 8 diye. 40'tan 8, 8 azaltırsak 5 saniyede dururuz. Şurası ne olacak o zaman? 20. 40'tı hızım. 8'lik ivmeyle 5 saniyede ne yaparım arkadaşlar? Dururum. Şimdi benden bu grafiğin alanı isteniyor. İsterseniz burada yamuğun alanından gidebilirsiniz. İsterseniz her bir parçayı ayrı ayrı bulabilirsiniz. Hadi her bir parçayı ayrı ayrı bulalım. Şu üçgene bakıyorum arkadaşlar. 40 çarpı 10 400 bölü 2 dersem şurası 200 metre. Şuraya bakıyorum 5 çarpı 40'tan 200 metre. Şuraya bakıyorum 40 çarpı 5 bölü 2'den 100 metre arkadaşlar. Dolayısıyla x eşittir 200, 400, 500 metrede ne yapar arkadaşlar? Bu hareketli, daha doğrusu bu tren 500 metredir. Yani iki durak arasındaki mesafe nedir? 500 metredir derim. Evet, gelelim diğer soruya bakalım. Doğrusal bir yörüngede hareket eden tren 150 metre uzunluğundaki köprüyü sabit 54 km bölü saat olan hızıyla 15 saniyede geçiyormuş. Trenin uzunluğu soruyor. Hemen bakalım. Önce şu 54 km bölü saati görüyorum burada. 3,6'ya bölüyorum. 54 km bölü saat 3,6'ya bölüyorum arkadaşlar. Çünkü az önceki soruda ne demiştik? 3,6 ile çarp 3,6'ya böl. Kilometre bölü saat metre bölü saniye diye dönüşürken 3,6'ya ne yapılır arkadaşlar? Bölünür. Bunu 3,6'ya böldüğüm zaman ben 15 metre bölü saniye elde ederim arkadaşlar. 15 metre bölü saniye. Peki bunu bulduk. Şimdi şuraya bir tane ne diyor benden? Köprü. Şu köprü. Hareket eden tren 150 metre uzunluğundaki köprü diyor. Şurası köprünün boyu kaç metre? 150 metre. Daha sonra şurada bizim trenimiz olsun. Şu kırmızı ile çizdiğimde tren olsun arkadaşlar. Trenin hızı neymiş bu tarafa doğru? 15 metre bölü saniye.
Tamamen kaç saniyede geçiyormuş arkadaşlar? 15 saniyede geçiyormuş trenin uzunluğu. Köprüyü 15 saniyede geçmek demek. Bunun arka ucunun buraya gelmesi demektir. Bunun arka ucu buraya geldiğinde tünel tamamen ne yapmış oluruz? Terk etmiş oluruz. Peki. Trenin boyuna ne diyeyim arkadaşlar? L diyeyim. Bunun arka ucu L artı 150 metrelik yol alacak. Eşittir. Hangi hızla alacak? 15'lik hızla alacak. Kaç saniyede geçmiş? 15 saniye. X eşittir V çarpı T yaptım arkadaşlar. 225 oldu. 150'yi çıkartırsam L eşittir 75 metredir. Yani tren uzunluğu kaç metreymiş arkadaşlar? 75 metredir derim. Evet, geliyorum bir diğer soruya. Şuradaki sorumuza bakalım. Durmakta olan bir araç diyor sabit ivmeyle hızlanarak 4 saniyede 40 metre yol alıyormuş. Sabit ivmeyle hızlanıyor. 4 saniyede 40 metre. Araç 3. saniye içinde kaç metre yol almıştır? Aracın t eşittir 4 saniye anındaki hızı nedir demiş. Hemen bakalım. Durmakta olan bir araç hızlanıyor. Şöyle çizdik arkadaşlar. Sabit ivmeyle hızlanarak 4 saniyede 40 metre yol almış. O zaman şöyle yapalım. Şurası 4 olsun. Şurası V olsun. Şurada VT grafiğimiz olsun arkadaşlar bizim. Ne grafiği? VT grafiği. Önce şurada şu alanın ne olması gerekiyor? 40 metre olması gerekiyor. Öyle diyor bana. Onu bir kullanalım isterseniz o 40 metreyi. Şuraya yazalım. 40 eşittir V çarpı 4 bölü 2 dedim. O zaman V eşittir ne gelecek buradan? 20 metre bölü saniye gelecek. Bakın neyi buldum ben burada? Şunu buldum. Burası ne olacakmış? 20 olacakmış. Bunu belirledik. Aslında biz t eşittir 4 saniye anındaki hızını belirledik arkadaşlar. Bu kaçtır? 20. B şıkkını çözdük. Şimdi aracın diyor 3. saniye içinde kaç metre yol alır diyor araç diyor. Bakın şimdi şöyle 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4. Zamanlara böldüm. Şimdi dikkat edin. Şurası birinci saniye içi, şurası ikinci saniye içi, şurası üçüncü saniye içi, şurası dördüncü saniye içi. Yani bana 3. saniye içinde dedi. 3. saniyede demiyor ya da 3 saniyede 3 saniyede demiyor. 3. saniyede diyor. Yani 3. saniyenin içinde diyor bana. 3 saniyede demiyor. O yüzden 3. saniyenin içi, şurası 1. saniyenin içi, 2. saniyenin içi, 3. saniye içi. Şurayı soruyor yani arkadaşlar. Şeyimiz bu. Şimdi hemen bakıyorum. Hızım 0'dan 20'ye çıkmış, 4 saniyede çıkmış. Kaç kaç çıkmıştır o zaman bu? 5 5. Şuraya 5 dedim. Şuraya 10 dedim. Şuraya da 15 dedim. Evet. Şuradaki yamuğun alanını soruyor. Yamuğun alanı neydi? Taban artı tavan çarpı yükseklik bölü 2 idi. Tabanı şurası, tabanı şurası. Bakın şöyle bir dik yamuk hayal edin burada. 15 tabanı. Taban artı tavanı 10.
Çarpı yüksekliği 1 bölü 2 derim arkadaşlar. Bakın tabanı 15, tavanı 10 çarpı yüksekliği 1 bölü 2 dedik. Yamuğun alan formülü. Dolayısıyla buradan x eşittir 25 bölü 2'den 12.5 metre olarak karşımıza çıkar arkadaşlar. Bu sürede alınan yol. Evet, geliyorum bir diğer soruya. Doğrusal bir yörüngede düzgün yavaşlayan bir hareketli durmadan önceki son 4 saniye için 64 metreyi ne yapıyormuş arkadaşlar? Yer değiştiriyormuş. İvmesinin büyüklüğü soruluyor. İvmenin büyüklüğü. Şöyle çiziyorum. Şöyle dursun. Şöyle duracak. Durmadan önceki son 4 saniye şurası olsun arkadaşlar. Şu ne grafiği? V, T. Şurası kaç saniye olsun? Şurası 4 saniye. İşte durmadan önceki son 4 saniye burası arkadaşlar. Son 4 saniye içinde ne kadar yol alıyor diyor bana? 64 metre. Şurası ne olmalı arkadaşlar? 64 olmalı. Peki şöyle çizelim. Şurada da bir hız değerimiz olsun. Durmadan önceki son 4 saniyeye girerken hızım neymiş demek ki? V'ymiş arkadaşlar. O zaman şuradaki üçgen neyi vermeli bana? 64'ü yazıyorum o zaman. 4V, 4 çarpı V bölü 2 eşittir neymiş? 64. O zaman buradan ne gelecektir? V eşittir. V eşittir. 32 metre bölü saniye. Bakın şuradaki hızı bulmuş oldum. Şimdi ivme soruluyor benden. İvmenin büyüklüğü soruluyor arkadaşlar. O zaman hemen bulalım. Şu anda hızım kaçtı bakın benim burada? 32 idi. Kaç kaç yavaşlıyor bu? Dikkat ederseniz. Daha doğrusu kaç saniyede duruyor? 4 saniye. Demek ki bu 8-8 yavaşlamıştır. 8-8 yavaşlamıştır. O zaman benim yavaşlama ivmem 8 metre bölü saniye karedir. Yani her saniyede hızımı kaç kaç azaltmış? 8-8. Saniyedeki hızdaki değişim neydi arkadaşlar? İvmeydi. O zaman 32'den 4 saniye içinde hızım ne olmuş? 0 olmuş. O zaman büyüklük nedir? 8 metre bölü saniye karedir ivmemizin büyüklüğü arkadaşlar.